Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, inşallah Keşşaf tefsirinden, Zemahşeri'nin Keşşaf adındaki tefsirinden Hac suresini okuyacağız. Evet, Hac suresi Mekke'de nazil olmuştur. Altı ayet hariç diyorlar. Yani altı ayetin dışında Mekke'de nazil olmuştur. Ee, o altı ayet Hazani hasman ihtasamu fi rabbihim'den ta ila sıratil hamide kadar gelecek onlar. Ee, toplam yetmiş sekiz ayettir. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasuttaqu rabbakum inne zelzelete saati şey'un azim. Sadakallahul azim. Ey insanlar, Rabbinizin azabından sakının. Çünkü o kıyametin sarsıntısı büyük bir şeydir yani. Onun künhüne kimse Allah'tan başka vakıf olamaz. Öyle dehşetli bir sarsıntı. Ee, ve bu cihetten bunları tasavvur edin ve Rabbinizin emirlerine sıkı sıkı sarılın. Nehyettiği şeylerden de kaçının. Ez-zelzeletu şiddetu tahriki vel iz'aci. Şimdi zelzele ne demek? Zelzele yani hareket ettirmenin şiddetli olması. Yani şiddetli hareket ettirme ve sıkıntı verme, rahatsız etme. Tabii çok deprem oldu mu insanlar panik, sıkıntı ve rahatsız olurlar yani. Bir de ve en yudaafe zelilul eşyai, yani eşyaların zelil, yani burada kayması manasında. Yani an mekarriha ve merakiziha, yani sabit bulundukları yerden, yani o sabit bulundukları yerden kaymalarının kat kat olması yani. Şiddetli bir şekilde hemen o yerlerinden ne yap? Mesela daha olduğu yerden ne oluyor? Hemen un ufak oluyor mesela. Şimdi zelzeleyi açıkladıktan sonra şimdi la tahlu saatu şimdi dedi ya zelzelete saati. Şimdi zelzele saate idafe edilmiştir. Şimdi bu idafe. La tahlu bundan hali değildir. Min en tekune ala takdiril faileti laha. Evet. <clears throat> Yani o saatin kendisi bu zelzele yapmıştır. Böyle takdir edersek keennaha hiyelleti tuzelzilul eşya'e, e, ne yapıyor? Eşyaları böyle kuvvetli bir biçimde sarsıyor, sallıyor. Tabi alel mecazil hükmü, yani mecaz akli. Çünkü asıl sallayan Allahu Teala'dır.
O zaman fetekûnü zelzeletu masdaran mudafen ila failihi. Tabi fail mecazi manada. Çünkü bize ki faili hakiki Allah'tır. Ev ala takdiril mef'uli fiha. E diyelim o zaman bu saat mef'ulun fihi yaparsak, e tabi mef'ulun fihi ala tarikatil ittisab fi zarfi, çünkü zarflar biliyorsunuz e, zarfiyetten e, yani mutasarrıf oldukları zaman zarfiyetten bazen çıkabiliyor yani mecazi olarak. O zaman mef'ulun bihi e, makamında olabiliyorlar. Yani ve icraihi mucrel mef'ulun bihi. O zaman zarfiyetten çok ismiyete geçiyorlar. Çünkü mef'ulun yani mudaf ileyhi oluyorlar. Evet. O zaman e, ke kavli Teala bel mekrul leyli ve nehari. E, o tuzağı kuran gece değildir. O gündüz değildir. Belki bel mekrun fil leyli ve fin nehari. Yani gecede ve gündüzde kurulan tuzaklar, komplolar. Bu şekilde olabilir yani diyor. Evet. Ve hiye zelzeletul mezkur. Peki bu zelzele inne zelzelete sabah hangi zelzeledir? Ve hiye zelzeletul mezkuretu fi kavlihi izâ zuziletil ardu zilzalaha. İşte o arz kendine mahsus olan bir sallantıyla sallandır, sarsıntıyla sallandığı zaman. Yani dehşet bir sallantı yani. Vaktulife fi vaktiha. Peki bu zelzele ne zaman olacak? Hangi vakitte meydana gelecek? Onda ihtilaf edilmiş. Fe'anil Hasan, Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle demiş. Enna tekunu yevmel kıyameti. Kıyamet günde olacak bu. Ve an Alkamete ve Şa'bi demiş ki inde tulu'i şemsi min mağribiha. Hani kıyametin büyük alametlerinden biri olan güneşin batıdan doğduğu anda bu zelzele olacak. Büyük bir sarsıntı olacak. Evet. Diye ihtilaf edilmiş. İster kıyamet gününde olsun, ister dünyada olsun. Yani dehşetli bir an. Maksat bunun için bir şeyler yapmak lazım. O işte diyor ki Emere beni Adem'e bit takva. Allah Adem oğluna takvayı emretti. Sümme allele vücubaha aleyhim. Yani bu takvanın o Beni Adem üzerine gerekli olduğunu ne yaptı? Vacip olduğunu gerekçelendirdi. Neyle? Bi zikri saati. O saati zikreder. Yani inne zelzelete saati yani. Ve vasfiha yani kıyamet var. Yani o bundan korkun yani. Ve vasfiha o saati vasıflandırdı. Bi ehveli sıfetin en dehşet bir sıfattan, korkunç bir sıfattan ne yaptı? Onu vasıfladı. Niçin? Liyenzuru ila tilke sıfati bu sıfata yani bu dehşetli sıfata ne yapsınlar? Baksınlar.
Yani ibret nazarına baksın. Bi besairihim. Basiretleriyle, basiret gözüyle tefekkür etsinler. Ve yetesevveruha bi ukulihim. Akıllarıyla o ne yapsınlar? O sıfatı tasavvur etsinler, düşünsünler. Ki hatta yubku ala enfusihim. Yani ebqa ala, mesela bir şey üzerine ebqa ala denildiği zaman ona e, acımak manasında. Ta ki nefslerine ne yapsınlar? E, acısınlar. Ve yerhamu, bu atf tefsirdir. Ve yerhamuha neden? Min şedaidi zalikel yevmi. O günün şiddetlerinden ne yapsınlar? Nefslerine acısınlar. Yani güzel şeyler yapsınlar yani. Evet. Bimtisali ma emerahum bihi. Nasıl nefslerine merhamet edecekler, acıyacaklar? Bimtisali ma emerahum bihi rabbuhum. Rablerinin emrettiği şeylere tutunarak, yerine getirerek. O emrettiği şey nedir? Minet tereddi bilibasi takva. Takva elbiselerinin tereddi yani giyinmek. Evet. Takva yani takva zırhına bürünmek yani. Takvalı olmak kısaca. Ellezî la yu'emminuhum, onları ne yapmaz? Ee, emniyete kılmaz. Min tilkel efza'i, bu dehşetli andan illa en yeteraddev bihi. Bu takva elbisesiyle giyinmek ancak insan ne yapar? O şiddetli e, hallerden insanı hani o kıyametin dehşetinden korur ve emniyete bırakır manasında. Ya da yu'minuhum da olabilir. Yu'minuhum da olabilir. Mesela amenehum min khaf. Hani ellezî et'amehum min cu'in ve amenehum. Amene yu'minu da olabilir. Yu'minu da olabilir yani. İkisi de caizdir yani. Yu'minuhum yani temin. Yani güvencede kılar kişiyi. Rubiye enne hateynel ayeteyni, bu iki ayet nezeleta leylen fi gazveti Benil Mustalik. Evet. Beni Mustalik gazvesinde geceleyin nazil oldu. Fekara'ehuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz bunu sahabelerine okudu. Felem yura eksere bakiyen min tilkel leyleti. Efendimiz o gece kadar ağlandı, ağladı hiç görülmedi yani. Yani o gece çok ağladı yani bu ayetler indiğinde. Felemma esbahu, sabahladıklarında lem yahuttu es-suruca ani devabbi. O hayvanların üzerinden eğerlerini indirmediler. Yani konaklamadılar, yüklerini indirmediler. Ve lem yadribul khiyame vakten nuzuli. O tam konaklama vaktinde çadırlarını kurmadılar. Ve lem yetbuhu qidran. Kazan da kaynatmadılar. Yani yemek falan da yapmadılar. Artık çünkü mecalleri, takatleri kalmadı. Ve kana min beyni hazinin ve bakin ve müfekkirin. Ve kimisi hüzünlü, kimisi ağlar bir vaziyette, kimisi tefekkür eder bir halde e, ne yaptılar? Kaldılar yani. O kadar ki dehşete düştüler yani.
يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَزْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَدَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. يَوْمَ تَرَوْنَهَا, yani o zelzeleyi gördükleri gün, bu mensubun bi tezhelu. Yani tezhelu da yevme teravneha. Onu gördüklerinde ne yaparlar? Gaflette kalırlar, unuturlar. Ve damiru lizzelzeleti. Teravneha, teravne zelzelete yani. Ve kurya tuzhelu kullu murdiatin. Bu şekilde bina meçhul olmuş. Alel bina lil mef'ul, yani bina meçhul. Ve tuzhilu kullu murdiatin ey tuzhiluha zelzeletu. Bu şekilde okunmuş. Yani zelzele onları ne yapar? Her emzikli kadının emzirdiği çocuğundan ne yapar? Onu gaflette bırakır yani. Unutturur yani. Ve zuhulu ezzehabu anil emri ma'a dehşetin. Dehşetli bir halde bir şeyden ne yapmak? E, gitmek yani. Yani ne demek gitmek? Hani ondan e, e, gafil olmak. Yani aklı başından gitmesi manasında yani. Artık o şey aklına bile gelmiyor. O öyle bir dehşet an ki yanındaki küçük çocuğu bile unutuyor yani o manada. Hem dehşete düşmüş hem de en sevdiği varlığını ne yapıyor? On, ondan gafil kalabiliyor yani. Onu unutabiliyor. Fe in kulte lime qile lime qile şimdi dedi murdiatin duna murdi'in, yani niye talı getirdi, tasız e, getirmedi? Kultu, şimdi ikisinin arasındaki ayrımı farkı yapacak. El murdiatu, yani o talı olan murdi'a, yani emziren kadın, elleti hiye fi halil irda'i, o emzirme hali, halinde mulkimeten sediha asabiyye. Evet. Yani el murdiatu elleti hiye fi halil irda'i mulkimeten sediha asabiyye. Yani çocuğuna memesini verdiği halde ona murdi'a denir. Yani emzirdi, emzirmiş olduğu halde kadına murdi'a denilir. Talı gelir. Ama vel murdi'u elleti şenuha en turdi'a. Onun vasfındandır, şanındandır emzirmesi. Ve in lem tubaşiril irda'a fi hali vasfiha bi. Yani ona murdi, murdi'a dediğimiz halde her ne kadar o anda emzirmese bile onun şanıdır, emzirme şanındandır. O zaman murdi'a denir. Yani burada murdi'a demesi daha dehşettir. Yani emzirdiği halde çocuğunu ne yapacak? Bırakacak, terk edecek yani. Daha bir mübalağa var. Fakile murdi'atun. Niçin? Liyedulle ala enne zalikel hevle, yani bu dehşetli bu an, bu manzara, iza fuciet bihi, yani bu e, hazihi, yani şu murdiat, yani bu murdiat, yani bu emziren kadın bu dehşetli anla aniden karşılaştığında bu halde ve kad elkametir radi'a sediyaha, ve çocuğuna da memesini vermiş, süt emziriyor. Bu halde o dehşetli anda karşılaştığında nezaathu an fihi, onun memesinden ağzını çeker. Lima yelhakuha mine dehşeti, kendine e, ulaşan, yani kendine arız olan o dehşetten dolayı, korkudan dolayı hemen o çocuğu, emzirdiği çocuğu memesinden çekecek ve çocuğunu bırakacak ve kendi derdine, haline düşecek. Çok dehşetli bir an. Yüce Rabbimiz bize yardım eylesin, rahmetiyle muamele etsin inşallah. Amma erdaat, yani tezhelu amma erdaat. An irdaiha, yani işaret etti ki buradaki may masere de olabilir. Ev anillezi erda'athu işaret etti, yani mevsule de olabilir. Evet. Emzirmekten ya da emzirdiği çocuktan. E, ve ve tiflu, o emzirdiği çocuk da tifl yani. O da çocuk yani. Ve alil hasen tezhelul murdi'atu an velediha li gayri fetamin. Evet. Şimdi e, sütten kesme vakti gelmeden çocuğunu ne yapacak? E, çocuğundan gafil olacak. Hani insan daha bebeğine süt verirken daha sütten kesilme vakti gelmemişken onu bırakacak, sütünden bırakacak yani. وَتَدَعُ الْحَامِلُ مَا فِي بَطْنِهَا لِغَيْرِ تَمَامٍ. Yani hamile, hamilelik e, hamilelik mesela şeyine varmadan e, hamilelik zamanına daha, yani mesela hamilelik daha tamamlanmadan, mesela dokuz ayı tamamlamadan o çocuğunu düşürecek yani. Yani erken doğum yapacak. O dehşetten dolayı erken doğacak yani. Yani o e, dokuz ay bile durmayacak karnında. Hemen o mesela diyelim altı aylıktır ya da beş aylıktır, dört aylıktır. Neyse. E, o dehşetli kıyamet anını gördüğünde hemen çocuğunu o korkudan düşürecek yani. Düşük yapacak. Ve kuriye ve tura biddam bir okumuş. Min urituke kaimen ev ruituke kaimen. Ya e, urituken yani if'al babından ya da sulasi babtan okunmuş. Bu bir kıraattır. E peki ve nasu e, ne olur? Mensubun. Yani o zaman ve turen nase ve turen nasu. İkisi de okunur. Mensubun ve merfu'un. Ve nasbu zahirun. E nasb zahirdir, o zaman mef'uldur. E ve men rafa'a. E peki raf olduğu zaman ve turan nasu. E nas müzekkerdir. E tura fiil niye e, e, müennes geldi? Ve ma rafa'a ala nasa isme tura. Turan ismi yapıyor. E ve ennesehu, peki niye müennes yaptı? Ala tevil cemaat. Çünkü nas'tan cemaat tevilinde olunca da e ne oldu? Müennes olduğu zaman tura geldi. Evet. Yani iki, burada iki işi var, iki vecih var.
Şimdi eğer uri, yani urituke dersek o zaman o ennas ikinci mef'ul olur. Naib-ül failde damir-ül hitap olur. Peki üçüncü mef'ul da sukara gelir. Yani ve teren ve turen nase sukara. Evet. Demek ki ve turen nase sukara, o sukara da üçüncü mef'ul olur. Çünkü e, o zaman üç mef'ule müteaddi oluyor. Peki ru'ituke dersek o zaman o e, ennas naibül fail olur. O zaman sukara'da e, diyorlar ki e, ikinci mef'ul olur diyorlar. Evet. O e, Beydavi'nin haşiyesinden naklettim. Burada öyle diyor. لِأَنَّهُ يَتَعَدَّ اِلَى الْمَفْعُولَيْنِ فَيَكُونُ السُّكَارَ حَالٌ مِنَ النَّاسِ demiş. Ama bizim kıraat وَتَرَى النَّاسَ وَتَرَى النَّاسَ onda sıkıntı yok o zaman. O zaman tera nase, nase birinci mef'ul, es-sukara da hal olur. <clears throat> Tabi burada rüyet o zaman basari yani, ilmiye değil. Ve kurya sekra ve bisekra ve ve naziru cev'a ve atşa fi cev'an ve atşan ve sukara ve bisukara nahu kusala ve ucala gibi. Bunlar kıraatlar tabi. Ve anil a'maş bisukra ve bis ve bisukra ve bisukra okumuş o bidammi ve ve garib. Bu da garip bir lügattır. Vel mana, şimdi bizim için mana nedir? Önemli olan mana. Şimdi mana gelelim. Ve terahum sukara ala teşbih. Yani teşbih üzere. Yani gerçekte sarhoş, yani içki içkilerinden dolayı bütün insanlar sarhoş değil yani. Ve ma hum bisukara ala tahkik. Yani tahkike göre onlar sarhoş değiller. Neden dolayı sarhoş gibidirler? Velakin ma rahikahum ya da ma rahakahum, onlara yani gaşiyehum kaplamış min havfi azabillah, Allah'ın azabının korkusu onları ne yapmış? Bürümüş. Velakin ma rahika min hafillah huvellezî ezhebe ukulehum. Yani Allah'ın korkusu, Allah'ın azabın korkusunun onları kaplaması o aklı gidermiş. Akıllarını gideren bu yani. Ve tayyere temizem. Temizlerini de ne yapmış? Almış, uçurup götürmüş yani. Ve raddehum fi nahvi hali men. Öyle bir kişinin haline dön, dön, gel, döndürmüşler yani rad yani sayyara yani. Öyle bir e, kişinin haline gelmişler ki Men yezhebu es-sukru bi aklihi, yani sarhoşluk aklını giderdiği ve temizliği, temizliğini yani temiz yetisini giderdiği kişinin haline onları döndürmüş yani. Bu Allah'ın korkusu yani. Allah'ın azabının korkusu, dehşeti, hani o dehşet, o panik onları sanki e, sarhoş e, olup da aklı giden ve temizini kaybeden kişinin durumuna ne yapmıştır? Getirmiştir diyor. Vakile ve terahum sukara minel havfi, yani korkudan sen onları sarhoş görürsün ama ve man bisukara minel şarabi, yani onlar şaraptan yani içkiden dolayı sarhoş değiller. Belki Allah'ın azabının korkusundan dolayı diye bir yorum da böyle yapılmış. Fein kulte, şimdi diyecek ki niçin önceden dedi yevme teravnaha, burada cem getirdi. Ondan sonra ve tera, ikincide de müfret tera getirdi. Şimdi bunun şeyini yapacak, tevcihini yapacak. Fein kulte lime qile evvelen teravne sümme qile tera alel ifrat, yani tera müfret getirdi. Kultu liyene rü'yete evvelen ullikat bizzelzeleti, çünkü rü'yet zelzele ne yapıldı? Talik edildi. Yani ona bağlandı. Fecealen nas ya da fecealen nasu cemi'an ra'ine leha, yani o zelzele bütün insanlar görecek yani. Herkes gördüğünden dolayı yani istisnasız o vakitte hayatta olan, o zelzele anında hayatta olan herkes o zelzeleyi, o e, sarsıntıyı görecek, hissedecek. E ve muallakatun ahi ahiren, yani sonda ise bi kevni nasi ala hali sekra, ala hali sükri, yani sarhoşluk halinin ne bağlandığı. E, o zaman e, fela budde en yüc'ale kullu vahid minhum ra'iyen li sairihim. E, o zaman herkes diğerini görecek. Kendisini göremeyecek. E, kendisini göremeyince e, sanki ne oldu? E, mesela diyelim o anda misal vereyim anlaşılması için. E, bin kişi varsa e, beş yüz kişi diğerini görecek. O diğeri kendini göremeyecek. E, sanki hepsi göremedi birbirini. Evet. Yani bu sonda herkes birbirini göremiyor. Çünkü sen onu görüyorsun ama sen kendini göremiyorsun. O zaman e, bütün insanlar o sarhoşluk anını göremiyor. Çünkü sen kendi şeyini göremiyorsun. Karşıdakini görüyorsun. Sen kendini göremiyorsun o anda. O yüzden diyor ki e, birincide herkes zelzeleyi gördüğünden dolayı o zaman cem getir. Herkes onu görecek. Ama ikinci halde yani o <clears throat> e, görmek, o rü'yet insanların sarhoşluk haline bağlandı. E, insanların sarhoşluk haline bağlanınca e, ben diğerini görüyorum ama kendimi göremiyorum. O başkası başkasını görüyor, diğerini göremiyor. Bu şekil ne oldu? Demek herkes e, görmüyor yani. <clears throat> Çünkü ben kendimi göremediğimden dolayı sanki ne oluyorum? Ee, Bir e, yani cem olmuyor yani. Yani o zaman müfret geliyor. Evet, yani müfret bu da bedeli. Ben onu görüyorum, o onu görüyor, o onu görüyor, o şekil e, diye cevap veriyor. Ama en güzel cevap, yani bu biraz e, Zemahşeri'nin yaptığı bu yorum biraz hakikaten çok tekellüflü bir yorumdur. En güzel diyorlar buradaki ve tera Efendimiz'e giderse ey Muhammed sen göreceksin ve tera nase sukara. O zaman hiçbir işgal yok. O zaman hiç bu tevile de gerek yok. Ya da ey muhatap, ey muhatap sen göreceksin yani. Evet. Ama en güzel Peygamber Efendimiz'e e, ve tera zamiri göndersek sen göreceksin ya Muhammed e, insanları o şekilde dersek o zaman bu e, işgala da hiç gerek kalmaz. Ve minen nasi, orada duralım inşallah. Yarın devam ederiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillah rabbil alemin.